Eşkiya defineleri. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi bizim ülkemizde özellikle 1915 ve ondan öncesi de var tabii bu işin içinde. 1915 ve sonrasında da eşkiyalık denen bir olgu vardı. <clears throat> O zamanlar bir karmaşa hakimdi bu topraklarda. Biliyorsunuz bir Kurtuluş Savaşı dönemimiz var bizim. Ülkede çıkan yönetimle alakalı bir kaos oluştu. Bu kaostan, bu karmaşadan yararlanan bazı gruplar eşkiyalık denen bir olguyu oluşturdular. Bunların birçoğu gayrimüslimlerden oluşan gruplardı. Özellikle Ermeni çeteleri, Rum çeteleri ve işte yönetime baş kaldıran bazı işte suçluların oluşturduğu eşkıya grupları. Türkiye'nin hemen hemen her yerinde eşkıya grupları vardı. Karadeniz'de, Ege'de, işte Akdeniz'de ve Doğu'da bu gruplar, bu eşkıya grupları ne yazık ki köylere soygunlar yaptılar. Soygunlar düzenlediler, baskınlar düzenlediler. İşte o dönemin yönetimine ait <clears throat> askeri işte yerlere saldırdılar. Veya işte para taşıyan bazı konvoylara saldırdılar. Tabii yönetimin içinde bazı işte vilayetlerdeki yöneticilerin de bu eşkıyalarla bağlantıları vardı. Şöyle anlatalım. <clears throat> Devletin topladığı vergilerin nereden nereye gideceği bilgileri bu eşkıyalara verilirdi ve baskınlar düzenlenip bu vergilerin kaçırılması, soyulması sağlanırdı. Tabii kiliselerin de bu işin içinde olduğunu biliyoruz o dönemlerde. Kiliseler o dönemlerde bulundukları bölgelerde halkı çalıştırıyorlardı. Yani kiliseler arazi sahibiydi aynı zamanda. Güç teşkil ediyorlardı. Kiliseler aynı zamanda işte faiz karşılığı paralar veriyorlardı ve kiliseler ticaretle de uğraşıyorlardı. Kiliseler kazandıkları paraların bir kısmını kendi bünyelerinde tutuyorlardı. Bir kısmını da işte merkezi yönetime gönderiyorlardı. Tabii o dönemlerde eşkıyalar işte halkın işte bireysel anlamda soymanın dışında çoğunlukla işte bu tür yönetimlerden gelen bilgilere istinaden işte bazı işte merkezi noktalarda soygunlar düzenlediler. Bakın o dönemlerde bizim değirmenci diye bildiğimiz, yani değirmen işleten bazı kişilerin de eşkıya reisi olduklarını biliyoruz. <clears throat> Şu anda bazı kayıtlar var. Bizim elimizde de var, sizlerde de vardır. Bazı değirmencilerin eşkıya reisi olduklarını, gündüz değirmenci, gece eşkıya olduğunu biliyoruz. Aynı zamanda yine yönetimin içinde, yani o dönemin işte vali statüsündeki insanların oluşturduğu eşkıya grupları da var. Bunlar da soygunlar düzenliyorlardı. Peki bunlar soydukları, çaldıkları, zapt ettikleri bu paraları ne yapıyorlardı? Arkadaşlar, eşkıya gömüleri farklı şekillerde bir yerlere gizlendi, saklandı. Kısaca şöyle ifade edelim. Eşkıyalar çoğunlukla aldıkları, işte zapt ettikleri bu paraları tek bir noktada değil, birden fazla noktalarda sakladılar. Onların bir güzergahı var, yani bir alanları var. Eşkıyaların soygun yaptığı veya yaşadıkları veya hakim oldukları bir alan var. <clears throat> Bir bölge var. Bu bölge içerisinde daha önce oluşturdukları farklı yerlere bu paraları saklaya saklaya gittiler veya saklaya saklaya dağıttılar. <clears throat> Bunların birçoğu kaya içerisinde, birçoğu mağaralar içerisinde, birçoğu daha önceki medeniyetlere ait yer altında oluşturulmuş odaların içerisinde. Hatta bazı eşkıyaların paralarını saklarken açtıkları yerlerde başka paraları bulduklarını da biliyoruz. Onların üzerine koyduklarını da biliyoruz. Bizim elimizdeki bazı kayıtlarda, bazı belgelerde bu eşkıyaların hangi bölgelerde nereleri soyduklarını, yağmaladıklarını, bu paraları alarak hangi bölge üzerinden, hangi güzergahtan nerelere gittiklerini, uğradıkları yerlerde bazen değirmenlere, işte bazen mezar süsü verilmiş yerlerde, bazen daha eski medeniyetlere ait bir yeraltı oda mezarında <clears throat> veya açtıkları mağaralarda bu paraları gizlediklerine dair bizde belgeler var. Eşkıya gömüleri biraz teferruatlı gömüler. Çünkü kalabalık gruplar halinde dolaşmışlar. Yanlarında bunların işte sihir ve tılsımla alakalı taşıdıkları insanlar var. Bunları yaptırıyorlar. Kazı ustaları var. <clears throat> Yanlarında taşıyorlar bunları. Yanlarında götürüyorlar. Yine çalıştırdıkları insanlar var. Maaşlı karşılığında. Bu tür yerleri açtırdıkları, paraları saklattıkları yerler var. Birçoğunu zaten öldürüyorlar. Yerleri söylemesinler diye. Bazı eşkıya grupların içinde işte bireysel anlamda işte diyelim siz bir eşkıya grubunun içindesiniz. 30 kişi, 40 kişi, 50 kişi, 100 kişilik bir grubun içindesiniz. Bir maaş alıyorsunuz burada, bir para alıyorsunuz veya işte o soygundan bir ganimet alıyorsunuz. Sizin kendinize ait de bir paranız var. Bazı eşkıya gruplarının içinden bu kişiler kendileri bireysel anlamda da bu paraları saklamışlar. Çoğunlukla sizin kasa diye bildiğiniz şeyler işte bu gruplara aittir. <clears throat> Bu şahıslara da ait olabilir. Bunlar çoğunlukla taşların içine yaptıkları bir kasalarda bunları saklamışlar. Bazıları da alelacele konmuş. Alelacele gizlenmiş. Bazıları bir diz boyu mesafesindedir. Yani 70-80 santim bile yoktur. Ağaç kovuklarında veya bir dere kenarında bir taşın altında veya alelacele kazıp kasaturayla bile kazıp koydukları paralar var. Ha, bunların birçoğunun işareti yok. Adam kendi koymuş, sonradan gelir alırım demiş ama kaybolmuş. Adam ölmüş, öldürülmüş, neyse para kaybolmuş. Bunların birçoğu bulunamıyor şu anda. Ama eşkıyanın kullandığı işaretler de var. Özellikle şu nal işareti var ya arkadaşlar. Nal. Nal işaretini eşkıyalar çok kullanmışlar. Bunun dışında bazı hayvan figürleri var bunların kullandıkları. Biz işaretlerin sırrı kitabımızda da bundan bahsettik. Aynı zamanda Uğur Kulaç YouTube kanalımızda eşkıya işaretleri diye bizim videolarımız da var. Lütfen onları da seyredin. Bu konuyla ilgili detaylıca bilgiyi edinebilirsiniz.